Değerli seyirciler, değerli danışanlarım, ben Doktor Ekrem Çulfa. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programına ve Business Channel Türk TV stüdyolarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Yüksel Köksel hanımefendi. Kendisi aile danışmanı ve yaşam koçu. Tabii diğer koçluk gruplarından da bahsedecek. Ama öncelikle güçlü bir soru var. Bir merak sorusu. Aile danışmanı ve yaşam koçu Yüksel Köksal kimdir?
Evet. <clears throat> Öncelikle beni konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim. Ne demek?
Sizinle birlikte olmak her zamanki gibi bugün de çok güzel. Umut ediyorum ki bizi seyredenlere de bu güzelliği aktarabiliriz.
Tabii.
Yüksel Köksal kimdir? Yüksel Köksal öncelikle bir anne. İki tane oğlum var benim de. Üniversitedeler, tıp fakültesindeler. Aslında en büyük gurur kaynağım belki onlar benim de aynı zamanda. Yüksel Köksal şu anda aile danışmanı, evet, yaşam koçuyum, kişisel gelişim profesyoneliyim.
Bravo.
2006 yıllarından beri bu hayalim olan yere doğru hala yürümeye çalışıyorum.
Evet.
Biliyorsunuz burada olmak diye bir şey yok. İşte devamlı, normalde gıda mühendisiyim. Ama hep içimde olan bir şey vardı. İnsanlara dokunmak. Yani makinalardan ziyade, mühendis olmaktan ziyade hep insanlara dokunmayı hedeflemiştim.
Peki, evet.
Aslında lisedeyken de istediğim buydu hocam.
İstediğiniz buydu. Peki ne zaman gerçekleşmeye başladı?
Evet. Ne zaman gerçekleşmeye başladı? Aslında dediğim gibi hep vardı ama işte okul bitti, tekrar evlendik, çocuklar falan böyle ama böyle çocuklar büyümeye başladıkça özellikle.
Yani
Mesela onlara artık bir yerde hem kendime hem onlara yetmemeye başladıkça daha nasıl yetişebilirim, daha nasıl kendimi geliştirebilirim? Hatta biraz sonra bahsedeceğiz. Ana baba farkındalığının da doğuşu aslında oradan oldu.
evet.
Bir yerden sonra. Dediğim gibi yıllarca gıda mühendisliğini de yaptım. Fakat ben lisedeyken babamın karşısına geçip şey demiştim. Baba, ben ya psikolojik danışman olmak istiyorum ya da gazeteci olmak istiyorum. O zamanın şartlarında babam dedi ki burada ne varsa onu oku. İşte biz seni kız kısmısını falan göndermeyiz gibisinden. Tamam, okuduk. Ondan sonra tekrar yıllar geçti dediğim gibi mesleğimi de yaptım. Sonra çocuklar büyüdü. Ondan sonra NLP ile tanıştım ben. Aynı zamanda NLP Master Trainer'ım. O dönemde koçlukla tanıştım.
Ve hayatımdaki dönüşümleri görmeye başladım. Yani önce kendi hayatıma bir takım artılar kazandırdı bu aldığım eğitimler. İşte NLP, koçluk, öğrenci koçluğu, yaşam koçluğu, hipnoz, birçok şey. Hani bu nedir? Çünkü koçluk sonuçta sizin alet çantanız. Onun içine ne kadar çok
Eğitim.
eğitim koyarsanız, ne kadar kendinizi geliştirirseniz karşı tarafa da aktardığınız ve yardımcı olduğunuz süreç değerleniyor. Sonra sosyolojiye girdim. Dedim ki biraz daha hani daha ne yapabilirim? Acaba bir adım daha öne nasıl taşıyabilirim? Sonra sosyolojiye girdim. Sosyolojiden de mezun oldum. Oradan aile danışmanlığı geldi. İşte psikoterapi eğitimleri aldım. Hani siz <laughs> çok iyi biliyorsunuz, sonu yok.
Evet.
Koçluk oyun araçları böyle bir süreçtir, devam ediyor. Hayatımda en doğru yaptığım işlerden bir tanesi.
Bravo, bravo.
Evet, yani en büyük yatırım önce kendi hayatıma.
Doğru.
Çünkü hayata farklı bakış.
Siz kendiniz zaten bir vitrinsiniz.
Evet.
Kendinize yatırım yapınca danışanlar bunu birebir canlı hayatta, televizyonlarda, işte bu anne baba farkındalığı kitabında mesela bunu yaşıyorlar.
Evet. Aynen. Evet. Tabii. Hı hı.
Biz okuyup istifade ediyoruz.
Evet.
Uzmanlar bile bu kitaptan faydalanabilirler. Hatta My Life Koçluk ve Danışmanlık Merkezi'nde de danışanlarımıza alıp okuyabilmeleri için biz sunacağız.
Hı hı. Hı hı.
Programlarımızda kullanmak isteriz. Müsaadenizle. Bu şekilde.
Çok sevinirim hocam. Zaten kitabın başlığı da şöyle: kendinizin ve çocuğunuzun yaşam koçu olmak ister misiniz? Hocam şöyle düşünün. Şimdi herkesin, yani ben şu şeyden çıktım bu kitabı yazarken. Dedim ki işte her çocuğun belki bir koçu olamaz.
Evet.
Ama her çocuğun bir koç gibi ebeveyni olabilir.
Doğru. Evet, doğru.
O yüzden böyle çok isteyerek yazdım. Kendi hayatımdaki çıkarsamalardan yazdım. Ben de çok fazla kitap okurdum. Kişisel gelişime merakım da olduğu için çocukları büyütürken onlara işte kızmayacağım, bağırmayacağım, şu kitabı okumalıyım, bu kitabı okumalıyım, nasıl kendimi çocuklara daha iyi bir anne olmalıyım.
Evet.
Her gün bir kitap okuyorum. İşte diyor ki kitapta şu çocuğa böyle yaklaşmalısın, bu çocuğa böyle yaklaşmalısın. Bununla birlikte bilgin arttıkça eyleme geçiremediğinde, hayata geçiremediğinde, çocuklara yine aynı şekilde bağırdığında, tepkiselliğini değiştiremediğinde o zaman ne oluyor? Çok şey bilen ve pişman olan, daha daha büyük suçluluk duyan bir anne haline geliyorsun. İşte çok şükür NLP ile ve koçlukla tanıştım. Benim hayatımın dönüm noktası oldu.
Peki NLP nedir? Yani çoğu kişi merak ediyor.
Hı hı.
İşte Neurolinguistic Programming diye bir açılımı var.
Hı hı. Hı hı.
Nedir aslında? Yani daha açıklayıcı. Hep böyle ansiklopedik bilgi veriyorlar ama siz bir kişisel gelişim profesyoneli olarak NLP nedir?
Evet.
Nerelerde kullanılır?
Benim anladığım kadarını anlatayım hocam yine ben size.
Tabii, buyurun tabii. Siz alet çantanızda onu nasıl kullanıyorsunuz danışanlarınız?
Evet, alet çantamda bir dönüştürücü olarak gerçekten mucizevi diyebileceğim bir teknik NLP. Aynı zamanda aslında NLP yeni bir bakış açısı demek. Artı şu Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu beyin, değil mi?
Evet, doğru.
En muhteşem organ.
Doğru, doğru.
Peki şimdi şöyle düşünün ve bu beyin bir bilgisayar. Muhteşem bir programa sahip bir bilgisayar. Öylece kalsa, değil mi?
Tamam.
Ne kadar güzel işler değil mi? Bizi birçok yere taşır, ulaştırır.
Yani bakın telefon 20 yıl önceki yazılım olsa
Ha, aynen. Artı hocam o telefona bir sürü virüs bulaşıyor mu?
anca o bulaşıyor. Tabii.
Evet, bir sürü dosya, kapanmayan dosya telefonunuzu yavaşlatıyor mu? Aynı zamanda.
Yavaşlatıyor tabii ki.
Yani beyin de böyle bir şey. Beyin de kendi haline belki kalsa zaman içerisinde anneler babalar büyütürken yapma, etme, ağlama, zırlama, erkekler ağlamaz, kızlar çok gülmez gibi gibi virüs programları belki taşımasa.
Evet.
Korkular, yargılar, bizim o normal bakmamız gereken böyle o beyni bloke altına almasa aslında her şey belki de çok daha güzel olur.
Evet. Yani
Bence NLP bir virüs temizleme programı.
virüs temizleme programı ve yazılımı güncelleme değil mi?
Bir yerde öyle. Yeni de aynen bir format atma, bir resetleme, yeni bir bakış açısı kazandırma artı aynen dediğiniz gibi 20 yıl önceki bir şey değil mi?
Evet.
Aynen olduğu haliyle kalmıyor. Dünya değişiyor, siz değişiyorsunuz, sistem değişiyor ve bu algınızı, en önemlisi de biz sadece davranıştan ibaret zannediyoruz insanları.
Tabii.
Oysa ki davranışın öncesinde bir düşünce var.
Tabii.
Onun öncesinde bir duygu var, onun öncesinde de bir algı var. Mesela birçok insan sondaki algı değişimi davranış boyutunda yapmaya çalışıyor. Fakat davranış boyutunda bir değişim olması için onun öncesinde duygunun, düşüncenin ve algının değişmesi gerekiyor. NLP burada çok işe yarıyor hocam.
Peki algı değişiminde ve beynin yazılımının güncellenmesinde, aynı zamanda virüslerin temizliğinde ve düşüncelerin yeni bir yaşam ve düşünceleri de antrenmanlarla virüsleri anladım.
Algı değişiminde. Hı hı. Hı hı. Temizlenmesinde. Yeni bir hayat. Neydi bu? Yeni bir yaşam. Evet. Evet. Duygularınızı yönetebiliyorsunuz. Düşüncelerinizi yönettiğinizde duygularınızı yönetebiliyorsunuz. Çünkü her düşünce bir enerji olarak, duygu olarak dışarı çıkıyor.
Tabii. Zaten bu da bizim de yaptığımız aile evlilik danışmanlığı olsun, ilişki uzmanlık alanlarımda benim söylediğim bir formül var.
Hı hı. Evet.
3D formülü. Yani düşüncedeki virüsler temizlenince duygular temizlenmiş oluyor.
Temizliyor. Bu da davranışa.
Otomatik o da davranışları temizliyor.
Dördüncü D de hocam hayata denge geliyor. O 3D'yi eğer siz duyguyu, düşünceyi ve davranışı Düzeltirseniz işte hayatınıza denge geliyor.
Evet.
Birçok hayatta o birbiriyle uyuşmadığı için aslında çatışmalar var.
Peki o zaman sevgili seyirciler, eğer sizler bizi izlemeye devam ederseniz 4D değil 7D'ye 7/24 devam edeceğiz <laughs> inşallah, değil mi?
Evet, inşallah. Evet.
Peki koçluk nedir? Hani daha böyle ansiklopedik bilgi gibi değil de siz meslek çantanızda nasıl bir alet olarak onu kullanıyorsunuz?
Hı hı. Tamam. Bahsedelim. Evet. Hı hı.
Danışanlarınıza ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Yani tanımı, kullanımı nedir?
Hı hı.
Kimler koçluk alabilirler? Koçluk insanlara ne katıyor?
Ne katıyor? Evet. Şöyle, şimdi normalde koçluk hani son işte Türkiye tarihinde de bizde biliyorsunuz Beyaz Gölge diye bir şey vardı. Yaşı benim gibi olanlar çok daha iyi bilirler. Beyaz Gölge koç vardı orada. Orada işte bir basketbol takımının koçuydu o kişi.
Evet.
Türkiye'de öyle biraz tanındı. Son yıllarda tabii ivmesi çok arttı. Mesela şirketler.
Çok arttı.
Fakat evet, her dizin muhakkak artık insanlar gerçekten koçluk desteği alıyorlar.
Hemen her dizide insanlar psikoloğa gidiyorlar, koça gidiyorlar.
Artı koçluk desteği almak biraz daha kolay. Çünkü işte bir psikoloğa gittiğinizde veya bir psikiyatri terapi aldığınızda farklı algılanabilir. Çünkü koçluk bir de şöyle bir şey var. Sağlıklı insanlara yapılan bir şey.
Evet.
Kendini bir adım daha ileriye taşımak isteyen, hedefleri olan insanlar için bir yol arkadaşlığı. Artı koçluk aslında 1800'lü yıllarda İngiltere'de, mesela Oxford Üniversitesi'nde oradaki öğrencilere başlamış. Artı bu İngiltere'ye de İngilizceye de Macaristan'daki koçi denen bir araç varmış. Binek aracı.
Evet.
Bir taşıyıcı. O yüzden aynen öyle.
Taşıyıcı.
Aslında bir koç, bir yaşam koçu hayatın içinde sizi bir yerden alıp bir yere taşıyan, hedeflerinize taşıyan bir kişi.
Yanlış yere taşırsa ne yapacağız?
Şimdi şöyle, koç kendisi bir yere taşımıyor zaten.
Evet.
Sizin istediğiniz bir yere taşıyor. O yüzden koçun boş olması ve size yol arkadaşlığı yapması önemli. O an kişi ne istiyorsa ve kişinin hızıyla, kişinin hedeflerine bir ayna tutmak.
Ha, anladım. Yani yaşam koçu asla sizi yanlış bir yere taşımaz.
Hı hı.
Sadece sizi yol arkadaşlığı yaparken bulunduğunuz noktadan varmak istediğiniz noktaya kontrollü ve güvenli, eğer siz de gayret ederseniz.
Hı hı. Hı hı. İstediğiniz noktaya taşır. Aynen. Kişiler bunu neden yapamıyor hocam? Aynen. Herkes diyor ki biz de koçluğa başlarken şöyle derdik. Ya ben herkesi dinliyorum. Ben zaten doğal bir yaşam koçuyum. Birçok insan böyle der. Size de eğitime geldiklerinde öyle söylerler. Ben de eğitmenim aynı zamanda.
Evet, doğru, doğru.
Birçok kişi diyor ki sınıfta, zaten biz hep dinliyoruz insanları. Bununla birlikte koçluğa başladığınız zaman, koçluk eğitimi almaya başladığınızda aslında koçluğun sadece insanları dinlemek olmadığını, yoksa herkesin bir arkadaşı var. Doğru mudur? Ama koç Öncelikle yargısız olmasıyla.
Bravo.
Değil mi? Yargısızlığıyla sizi yargılamaz.
Yani biz mesleğimizde de yargısız dinliyoruz mesela ve güçlü sorular soruyoruz.
Hı hı. Aynen. Güçlü sorularla. Bir soru sorma sanatıdır aslında koçluk.
Doğru.
Doğru soruya. Çünkü koç kendi doğrusuna ulaştırmaz sizi. Önemli olan kişinin doğrularını kişiye aynalayıp onu oradan neden yapamıyor kişiler? Bunlara da kritik gedik diyoruz. Herkes biliyor aslında, değil mi? Mesela kilo vermem gerektiğini biliyorum mesela diyelim.
Tabii.
10 kilo vermem gerektiğini biliyorum. Diyelim ki sağlığa koçluk yapıyoruz. Bununla birlikte kişi bunu niye yapamıyor? Çünkü herkes biliyor da bir şeyleri, işte o eylem aşamasına geçme, o kafanızdaki ya evet ben bunu yapmalıyım deme, duygu değişimini sağlama, işte orada koçluk devreye giriyor.
Tabii.
Ve siz bir koç olarak ne kadar kişinin işte ne kadar teknik biliyorsanız, alet çantanızda ne kadar fazla yapabileceğiniz bir şey varsa danışanınıza o kadar fazla fayda sağlıyorsunuz.
Evet.
Aslında koçluk Türk kültüründe de var hocam. Mesela Nasrettin Hoca, size bir şey anlatayım. Nasrettin Hoca ile alakalı bir şey anlatayım, evet.
Anekdot mu? Evet, buyurun.
Nasrettin Hoca bir gün böyle giderken karşısına iki delikanlı çıkıyor. Böyle hararetli hararetli konuşuyorlar falan. Ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl çözelim bu işi? Hoca da diyor ki onlara, ne oldu gençler, ben size diyor bir şey yapmak istiyorum, ne oldu? Ya hocam diyorlar sorma, biz üç kardeşiz, babamız öldü.
Evet.
Bize de affedersiniz 17 tane eşek bıraktı. Biz taşımacılık yapıyoruz ve biz babamızın dediği şekilde bu eşekleri bölüştürmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam diyor hoca, hadi bakalım diyor, beni götürün diyor sizin eve. Biz bir konuşalım, kardeşlerinizle tanışalım.
Evet, bir konuşalım diyor.
Ha, ondan sonra gidiyorlar. 17 tane eşek var. Nasrettin Hoca diyorlar ki ama bölüştüremiyoruz. O zaman diyor ki Nasrettin Hoca, bir tane hadi benim de diyor eşeğimi şunların içine katalım. Oldu 18.
Evet.
Sen diyor büyük kardeş ne kadarını alacaksın eşeklerin? 18'de ikisi yani yarısını. 9 eşek. Diğeri de diyor ki ben 3'te birini alacağım. 6 eşek. Kaç etti? 15 mi?
Evet.
Diğeri de diyor ki ben de diyor 18'de işte 9'u alacağım. O da 2 eşek.
İki.
Normalde etti yine 17. Normal şartlarda tabii şimdi çizsem daha güzel anlatacağım da burasını, bu orantıyı.
Evet.
Normal şartlarda Nasrettin Hoca'nın eşeği oraya katılmadan bu denklem tam olmuyor.
Olmuyor tam.
17 eşeği bir türlü bir tanesini ortadan bölmeleri gerekiyor.
Yani matematik eğitimleri
Evet. Hoca da diyor ki ondan sonra tamam diyor, ben şimdi diyor verin benim eşeğimi, siz bölüştünüz mü eşeklerinizi, okey, verin benimkini diyor, ben yoluma devam edeyim. Koç da böyle bir şey. Aslında insanların tıkandıkları bir yer var hayatın içerisinde. Siz oraya giriyorsunuz, bir yol arkadaşlığı yapıyorsunuz ve sonra oradan yolunuza devam ediyorsunuz. O kişi de kendi hayatının koçu olmuş olarak yoluna devam ediyor. Çünkü artık çözüm üretmeyi öğreniyor. Başka bir bakış açısından hayata bakmayı öğreniyor. Bir şey daha, hani bize eğitmenimiz de hep şöyle derdi. Şöyle düşünün, İnsanoğlu aslında 10 odalı bir saray.
Bununla birlikte kendini sadece bir göz odada oturan, işte bir göz gecekonduda oturan bir varlık zannediyor. Diyor ki sadece ben buradayım, burada oturmalıyım, sadece bu manzarayı seyretmeliyim, başka da bir şey yok. Sen koç olarak o eve giriyorsun ve o insana diyorsun ki bak burası sadece bu odadan ibaret değil. Bu evin bir 9 tane daha odası var. Kimisi göle bakıyor, kimisi denize bakıyor, kimisi dağa bakıyor. Sen buralardan da bakabilirsin. Ve insanın aslında kendi farkındalığına, kendi öz değerine ulaşmasına bir yolculuk yapıyorsun. O yüzden heyecanlıyım. Çünkü işimi yaparken de çok heyecanlıyım. Çok eğleniyorum.
Tatlı bir heyecan.
İnsanların hayatlarına dokunmak çok güzel bir şey.
Evet.
Yani tıkandıkları bir yerde o kritik gediği aşarken onlarla birlikte o yolculuğa çıkmak. Artı her danışanda hocam kendinizden de bir şey buluyorsunuz ve kendinize aslında iyilik yapıyorsunuz. O iyileşmeyi kendinizde sağlıyorsunuz.
Bravo.
O yüzden bence hayatımın evet en doğru kararıydı.
Tamam. Diğer insanlar dertleri dinliyorlar, hem virüs kapıyorlar, hem radyasyonlu ortamda bulunuyorlar, hem de arkadaşına faydalı olamıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Sadece geçici olarak kafaya takma diyorlar, unut gitsin diyorlar.
Sadece kafaya takma. Şöyle düşünün, benim burada elim kanıyor. Ya olmaz bir şey. Hani o sizi daha da sinirlendiriyor aslında.
Diğer tarafta ben tabii anlaşılmadım diyor ve çözüm de olmuyor.
Anlaşılmamak. Çözüm de olmuyor.
Halbuki bir koça gelseler sorunları defalarca müzakere edip beyin fırtınası.
Evet. Bambaşka bir bakış açısından baktığı zaman. İşte yargılanmadığını bilmek. Zaten bir kere anlatmak ve anlaşılmak bir kere rahatlatıyor insanı.
Bravo, doğru tabii.
Değil mi? Anlaşılmak. Yani bütün hepimizin derdi bu değil mi hocam?
Evet, doğru.
Koşulsuz sevilmek, koşulsuz anlaşılmak. Aslında bütün insanların, çünkü siz bir insanı koşulsuz yaklaştığınız zaman onun gelişimine çok büyük fayda sağlıyorsunuz.
Tabii. Tabii. Fayda, doğru.
Ve o zaman o sizin danışanınız oluyor. Bir zaman sonra arkadaşınız, dostunuz, hayatın içindeki birbirinize devamlı olumlu enerjiler gönderen bir varlık haline geliyor.
Tamam. Koçluk seanslarında ben diyorum şunu garanti ediyorum. Hani aşağılanmayacaksın, ayıplanmayacaksın, azarlanmayacaksın, yargılanmayacaksın ve şu dört duvar yani koçluk odasından çıktığında bu konuştukların aleyhine delil olarak kullanılmayacak.
Hı hı. Yargılanmayacaksın, evet. Arkandan, evet, utanç duygusunu yaşamayacaksın. Aynen.
Yani evet, geliştirici bir ortam
Çok rahat, geliştirici bir ortam. Geliştirici bir ortam, samimi bir ortam.
ve etik kurallara riayet ediliyor.
Aynen. Hı hı.
Çok güzel, şahane bunlar. Peki kimler koçluk eğitimi alabilirler? Kimler için koçluk eğitimleri uygundur?
Evet.
Sonuçta siz bildiğim kadarıyla hatta birlikte bazı programlarımız var.
Evet. Hı hı.
Yani yaşam koçluğu eğitimleri veriyoruz, öğrenci koçluğu, kariyer koçluğu, aile koçluğu eğitimleri de veriyoruz birlikte.
Evet. Hı hı.
Neler, yani kimler başvuruyorlar veya başvurabilirler?
Öncelikle hocam, hayatına artı değer katmak isteyen herkes bence koçluğa başvurmalı.
Tamam.
Ha, evet, muhakkak dediğim gibi önce kendine faydası olacaktır kişinin aldığı eğitim.
Tabii. Tabii.
Daha sonra evliyse evlatlarına, işte ailesine, eşine, dostuna, yani bundan daha muhteşem bir şey var mı?
Tamam. Doğru. Yani öncelikle
Kendine yatırım yapıyorsun.
kendi söküğünü dikmeye bir katkı olacak.
Tabii. Yani koçluk eğitimi bir insanın kendine hayat boyu yapabileceği en muhteşem yatırımdır. Çünkü kendine yapıyorsun. Sen değiştiğin zaman etrafındaki insanlar değişiyor. Bana şey derlerdi. Yüksel, bunun sonu yok mu? Hani ne yapıyorsun sen? Bir yerlere gidiyorsun, koşturuyorsun, konfor alanından çıkıyorsun, bedel ödüyorsun.
Tamam.
Sadece maddi bir bedel ödemiyorsun.
Doğru.
Aynı zamanda emek veriyorsun, zaman harcıyorsun, hayatınla alakalı bir takım şeyler. Fakat ben hiç yolumdan mesela dönmedim, vazgeçmedim. Ne yapıyorsun sen? Sonra sonra insanlar ya iyi ki de yapmışsın.
Tamam.
İyi ki de yapmışsın noktasında. Ne yapacaktım? Yani hadi onları yapmasaydım ne yapacaktım?
Şimdi ben şuna çok şahit oldum. İlişki koçluğu seanslarında kişiler hani sorunu örtmek veya aralarını düzeltmek için çok pahalı bir bilet alıyor.
Hı hı. Evet.
Mesela diyelim ki 5000 TL'lik bir tatil ayarlıyor ve gidiyorlar.
Hı hı. Bir yatırım yapıyor. Hı hı.
Bizim seanslara gelmemek için veya onun yerine tatil yaparız, aramız düzelir gibi.
Öfke aynı, dil kalıbı aynı, birbirlerine yaklaşım şekilleri aynı.
Tabii.
Hiçbir şey değişmeden sadece gidelim bir hava değişikliği, yani tebdili mekan.
Tabii hava değişikliği diyorlar.
Hı hı.
Ama ben şunu gördüm. O hava değişikliğine giderken sorunlar valizlerin içine giriyor ve orada açılıyorlar. Dediğiniz gibi aynı şartlarda gidiyorlar.
Hı hı.
Belki background konum farklı ama geçici pansuman tedavi oluyor.
Hı hı. Pansuman tedavi, aynen öyle.
Halbuki bataklığı kurutmak gerekiyor.
Aynen. Şu var hocam, yani kimler ya, biraz önceki sorunuzdan devam edelim. Yani öncelikle bizim verdiğimiz eğitimler bir kere yara bandı eğitimler değil.
Bravo. Bravo.
Yani yara bandı yaklaşmıyoruz. İşte burada eğlenelim, 2 dakika eğlenelim, motive edelim sizi, sonra gönderelim yine aynı şekilde.
Tabii.
Hayır, ben bir dönüşümden bahsediyorum.
Tabii.
Kişinin gerçekten sadece hani içsel değişimiyle beraber aynı zamanda kişisel gelişim. Ben ikisinin birlikte olması gerektiğine inanıyorum.
Tabii. Yani at başı gidebilir.
Değişim hem içeri hem dışarıya bir değişim olmalı.
Peki bunun için de sizin bir enerji değişmeli.
Enerji değişmeli. Enerji değişmeden hiç değişim olmuyor hocam.
Bravo.
Yani algı, bakış, algı değişmeli.
Gerçek değişim olmuyor.
Buradaki duygu değişmeli. Buradaki düşünce değişmeli. Hayata yaklaşım değişmeli.
Evet. Peki son olarak tabii 2 dakikamız var.
Hı hı.
Sizin çok güzel bir programınız var. Oyun koçluğu ve çocuk Koçluğu programından bahsedin.
Evet.
Programımıza ilerideki programlarımızda yine devam edeceğiz.
İnşallah hocam.
Bugünlük tadında bırakacağız.
Tamam. Evet hocam. En son aldığım eğitimlerden bir tanesi de koçluk oyun araçlarıyla bu 5 ve 12 yaş ve üzeri ergen grubuna da yaptığımız koçluk çalışmaları. Çünkü biliyorsunuz küçük çocuklarla koçluk olmuyor. Öğrenci koçluğu yapıyoruz, eğitim koçluğu yapıyoruz.
Tabii.
Bununla birlikte çocuklara koçluk oyun araçlarıyla. Çünkü çocuklara mesela oyun terapisi de yapıyorum ben aynı şekilde. Çocuklara hadi otur bakalım yavrum anlat şimdi annenle babanla problemin diye bir şey anlatamıyorsun. Çocuklar sorunlarını oyun yoluyla aşıyorlar. Oyun oynayarak. Mesela ne yapıyor? Aynı oyundan tekrar tekrar o içindeki travmayı çözene kadar onu oynuyor. Ve oyun koçluğunda da biz kutu oyunlarımız var ve 5 yaş ve 12 yaş ve dediğim gibi üzeri çocuklarla. Düşünsenize bizim bunları birçok işte 30-35'inden sonra 30'lardan sonra öğrendiğimiz şeyleri çocuklarımızın daha küçükten öğrendiğini düşünün. Daha küçükten, küçük yaşlardan hayata başlarken işte analitik düşünmeyi, iletişim, doğru iletişim kurmayı, doğru dil kalıbını kullanmayı, işte empatik davranmayı, ne bileyim kendini daha önce keşfetmeyi, ben kimim sorusunun çok daha önce keşfetmesini. Yani hedef odaklı düşünebilmeyi, sorunlara daha sonuca odaklı yaklaşmaktansa sürece odaklı yaklaşabilmeyi, sorun çözebilen bireyler haline gelmeleri. Yani koçluk oyun araçlarıyla yaptığımız koçluk çocuklarımıza 5 yaştan işte ergenlik çağından ve sonrasına bunu kazandırıyor hocam. Şimdilik aslında anlatacak dediğim gibi çok şeyimiz var. İnşallah ileriki dönemlerde de birlikte geldiğimizde, bir araya geldiğimizde anlatırız.
Tabii, tabii.
Sizinle birlikte olmak benim için de çok güzeldi.
Evet, ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum.
O zaman değerli seyircilerimize bir veda konuşması yapalım. Değerli seyirciler, yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programının bir yıllık sezonunun da sonuna, bu programın da sonuna geldik ama merak etmeyin. Yeni sezonda 2018 yılında yine tam gaz devam ediyor olacağız. Değerli yaşam koçları, koçlar, psikologlar, pedagoglar, psikiyatrlar, kişisel gelişim uzmanları bizlere müracaat edebilirler, konuk olabilirler. Hepinize sevgiler, selamlar. Yeni bir yılda, yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programında ve Business Channel Türk TV stüdyolarında hoşça kalın, dostça kalın. Ben Doktor Ekrem Çulfa olarak hepinizi seviyorum. Sevgiler, selamlar olsun.